Hazreti Muhammed Bedauni kuddise sırruhu. İsmi Seyyid Nur Muhammed'dir. Bedaun, Hindistan'ın kuzeyinde yer alan bir bölgenin ve şehrin adıdır. Bu yüzden kendisine Bedauni denmiştir. Zahiri ilimleri Abdülhak Dihlevi Hazretlerinin oğlu ve Muhammed Masum Serhendi Hazretlerinin halifelerinden olan Şeyh Muhammed Muhsin Hafız kuddise sırruhu'dan tahsil etti. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin torunu Muhammed Seyfettin Serhendi Hazretlerine intisap etti. Onun yanında seyr-i sülûkunu tamamladı ve Mürşid-i Kamil'in en önemli halifesi oldu. Seyyid Nur Muhammed Bedauni kuddise sırruhu, nice yok olup giden sünnetlerin tekrar yaşanmasına vesile oldu. Nice bidatlere engel oldu. Muhammed Seyfettin Hazretlerinin kapısında Nakşibendi feyziyle yetişti. Şeyhinin bereketiyle yüksek makamları elde etti. Bütün dünyadaki tasavvuf ehli onunla iftihar etti. Cenab-ı Allah'ın yardımıyla Hindistan ülkesinde parlayan bir kandil oldu. İnsanlar onun irşadından istifade edebilmek, ona ikram edilen bereketten nasiplenebilmek için bölük bölük dergahına akın ettiler. Seyyid Nur Muhammed Bedauni kuddise sırruhu, sünnet-i seniyeye harfiyen uymaya azami özen gösterirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şemali şerifini ve saadetli hayatını anlatan eserleri okumayı çok severdi. Seyyid Nur Muhammed Bedauni Hazretleri ardında pek çok veli zat bırakarak Hicri on bir Zilkade bin yüz otuz beş, miladi on üç Ağustos bin yedi yüz yirmi üç tarihinde Delhi'de vefat etti. Altın silsile ondan sonra Mazhar-ı Canı Canan kuddise sirruhuyla devam etti.